Golem düşme. Golem salaklık yapma lütfen. Adam geldi, adam geldi bize.
Geliyorum 2 dakika.
Furkan bir tane altın at acilen.
Adam geliyor mu?
Geliyor. Geldi.
Ya yeter be. Aldım aldım ama ben düştüm. Geliyorlar abi bence ya. Dur bakayım. Kanka geliyorlar. Yok.
Aldım. Tamam aldım.
Geliyorlar mı? Yok gelmiyor, tamam sorun yok, tamam tamam.
Geliyor, bir tanesi orada galiba. Bakayım.
Ne?
Oo, kırmızı gelmiş, kırmızı gelmiş. Görmedik, görmedik eğildiği için.
Düştü.
Yere düşmeyin beyler, dikkat.
Bir şey yapmayın, dikkat edin. Kendinize mukayyet olun çünkü gençler.
Has.
Adam yukarıda.
Gözlerim gözlerime değerse.
Yeşil geliyor yeşil.
Ölme ölme, dikkat et Furkan. Furkan sen misin o? Ki. Ben birazcık blok alacağım, bloğum yok.
Attım aşağı.
Dikkat edin ha, ölmeyin. Birazcık alayım, tamam aldım. Bu kadar yeter ya.
Ben birini aldım. Hayır. Ne?
Düşün, dikkat.
O tavuk yüzünden elendim.
Ya hayır be.
Tabii trolladım ama.
Aramızdan Furkan aramızdan ne yazık ki ayrıldı.
Ben de ayrıldım aranızdan.